Recep her zamanki gibi mışıl mışıl uyuyordu. Minecraft parodileri şehri gayet sakindi. Hiçbir sorun gözükmüyordu.
Hı? Ah, artık kalkma vakti.
Recep yatağından kalktı. Doğru buzdolabına yöneldi. Dolapta acaba bir şey var mıydı?
Hı? Hiçbir şey yok.
Alışveriş zamanı gelmişti. Kerem komiserin ona verdiği altmış dört elması alıp doğru markete koştu.
Dolapta malzeme olmamasından nefret ederim. Neyse gidip bir alışveriş yapayım. Neyse ki market tam altımda da fazla aç kalmayacağım. Çabuk çabuk çabuk. <laughs>
Recep hiçbir şeyden habersiz markete doğru gidiyordu. Marketin kapısını açtı ve içeri girdi.
Oh, tertemiz yaptım marketi, mis gibi oldu. Parladı her yer, parladı, mis gibi oldu valla.
altmış dört elmas var da yetecek mi? Yeter herhalde ya. Şuradan hamburger pizza alayım. Ula bunları görünce bile karnım acıkıyor ya. Şunların güzelliğine baksana. <laughs>
Ha, müşteri geldi herhalde, sesini duydum. Neyse biraz daha temizleyeyim de müşteriler memnun kalsın.
Burada da klimalar ne soğukmuş ya. Karnım ağrıdı. Of karnım. Klimaları açmışlar sonuna kadar. Of karnım. Ah, evet işte bu.
Ne oluyor be? Bu Hanzo kim? Ne oluyor? Hiç kimse marketimde osuramaz. Bu büyük bir Hanzoluk.
Neyse aldım malzemeleri, gideyim artık.
Gel bakayım buraya.
He, sen kimsin be?
Ne osuruyorsun marketimde?
Önceden sen yoktun bu markette. Yeni mi çalışmaya başladın? Hanımefendi kusura bakmayın, klimalar çok açık, karnımı ağrıttı.
Terbiyesiz herif, osurmam mı lazım?
Hanımefendi özür dilerim, kusura bakmayın. Sizin gibi kibar bir hanımefendinin yanında osurmam gerçekten çok yanlıştı, affedersiniz.
Tamam, sorun değil. Bir daha yapmazsan sevinirim.
Tabii ki de yapmam hanımefendi. Sizin gibi güzel ve tatlı bir kadının ricasını kıracak değilim. Hanımefendi dişleriniz bembeyaz. Hangi macunu kullanıyorsunuz?
Teşekkür ederim, çok kibarsınız. Sizin de kaşlarınız çok güzelmiş maşallah. Belgrad ormanları gibi. Sulamaya kalksak ülkede kuraklık başlar.
Sağ olun hanımefendi, çok şakacısınız.
Haydi gelin beyefendi, ürünlerinizi geçelim kasadan. Teşekkür ederim güzel iltifatlarınız için.
Recep söyle bakalım ne yapsınlar?
Abone olup like atsınlar fakir.
Evet duydunuz arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Yoksa durmadan osururum, şehri mahvederim. Şehir resmen osuruk dünyasına döner.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Hanımefendi o kadar tatlısınız ki keşke marketçi olmak yerine manken olsaydınız, çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim, sizin de kaşlarınız resmen Brad Pitt'in kaşları gibi.
Çok sağ olun hanımefendi. İsterseniz marketi kapattıktan sonra sizinle bir şeyler içebiliriz.
Çok mutlu olurum. Sizi daha yakından tanımak isterim.
Neyse artık şu ürünleri geçelim. Parasını ödeyeyim. Karnım çok acıktı.
O ürünler benden olsun. Sizden ücret almayacağım. Bu kadar iltifat üzerine ücret almak istemiyorum.
Sağ olun. O zaman market çıkışında görüşürüz. Sizi kahve içmeye götüreceğim. Ben artık gideyim. Görüşmek üzere hanımefendi. Çok güzeldi ya.
Gerçekten çok yakışıklıydı. Hele ki o kaşları yok mu? Beni benden aldı. Aşık oldum resmen.
Şu yemeğimi yiyeyim de akşam olunca buluşmaya gideceğim. Çok heyecanlıyım. Yeni bir kafe açtık ama hiç kimse gelmiyor. Burada insanların karnını doyuracağız ve onlara yemek servis edeceğiz. Ama hiç kimse yeni açtığımız kafemize gelmiyor. Acaba bir yerde hata mı yaptık? Keşke bu kafe yerine internet kafe açsaydım. En azından çocuklar bilgisayar oynamaya gelirdi.
Tepegöz aşkım, belki de insanların karnı aç değildir.
Evet Tepegöz, insanların karnı acıkınca gelir.
Umarım gelirler ya, para kazanmamız lazım. Sabahtan beri sinek avlıyoruz. Şu sineklere baksana, uçup duruyor. Yaramaz sinekler. Bıktım artık bu sineklerden, artık müşteri gelmesini istiyorum.
Nerede kaldı bu Recep Bey ya? Acaba gelmeyecek mi?
Evet, buluşmaya gidiyorum, haydi bakalım.
İnşallah gelir. He? İşte geliyor, işte bu. Çabuk çabuk gideyim.
Granny Hanım, ben geldim.
Geldim Recep Bey, geldim.
Haydi atlayın arabaya da bir yere yemek yemeye gidelim. Yeni bir kafe açıldı, çok güzel.
Evet Recep Bey, bindim, haydi gidelim.
Gidiyoruz Granny Hanım, emniyet kemerinizi bağlamayı unutmayın.
Tamam Recep Bey, nereye gidiyoruz?
Çok güzel bir restoranta gidiyoruz. Üstelik yeni açıldı, çok güzel bir yer. Geldik sayılır Granny Hanım, bakalım beğenecek misiniz? İşte burası. Tepegöz'ün mekanı yeni açıldı.
Tepegöz aşkım, müşteri geldi.
Oh be, ilk müşteri.
Para kazanacağız baba.
Evet oğlum, ilk müşterimiz geldi. Umarım kafemizi beğenirler. Güzel hizmet etmemiz lazım.
Tamam aşkım, sen merak etme. Tepegöz aşkım, sen siparişleri al, biz aşağıda siparişleri hazırlayacağız.
Tamam bir tanem.
Haydi inelim artık da geçelim bir masaya oturalım.
Tamam, arabayı buraya park ettim. Haydi gelin Granny Hanım, güzel bir masaya geçelim. Kolay gelsin Tepegöz, biz şöyle geçelim. Hoş geldiniz efendim. İstediğiniz masaya geçin. Müessesemiz klimalıdır ve hizmetinize hazırdır. Masanıza geçin, siparişlerinizi alırım.
Tamam Recep, bu masa güzelmiş.
Evet evet, şimdi sipariş verme zamanı.
Ben soğuk bir şeyler içmek istiyorum. Hava bayağı bir sıcak. Ve yanında da bir et istiyorum.
Evet evet, et güzel olur. Soğuk içecek de güzel olur. Ben de aynısından alayım. Tamamdır efendim, siparişlerinizi hemen hazırlıyoruz. Bekleyin burada.
Hemen hazırlayalım şu siparişleri. Aşkım.
Ne oldu Tepegöz?
Aşkım siparişleri söylüyorum. İki tane soğuk içecek, iki tane de et.
Tamam aşkım, hemen hazırlıyoruz. Soğuk içecekler neyli olsun? Limonlu mu olsun yoksa çilekli mi olsun?
Birisi limon olsun, birisi çilek.
Tamam aşkım.
Evet efendim, siparişlerinizi getirdim, afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.
Bir şey soracağım, bu et neden hareket ediyor?
Daha yeni kestik efendim, ondandır. Eminim ki beğenirsiniz.
Ha, anladım, çok lezzetli gözüküyor.
Granny, benimle yemeğe çıktığın için teşekkür ederim. Artık şu yemekleri gömelim, haydi.
Gömelim Recep. Ben de seninle yemeğe çıktığım için çok mutluyum. Ve sanırım ben artık senden hoşlanmaya başladım.
Ben de Granny, teşekkür ederim. Neyse artık yemeklerimizi yiyelim. Güzel, müşteriler çok mutlu. Yemekleri yiyorlar. Ben de ineyim haber vereyim.
Tepegöz aşkım, beğenmişler mi yemekleri?
Evet hayatım, beğendiler galiba. Kızımızın kollarını kestik ama olsun, yenisi çıkar. Para kazanmamız lazım sonuçta.
Evet aşkım, doğru söylüyorsun. Eğer ki bir daha müşteri gelirse bu sefer de bebek Tepegöz'ün kolları keseriz.
Tamam, benim için sorun yok. Müşteriler benim kollarımı yesinler.
Aşkım bu gidişle var ya bir sürü para kazanacağız, bir sürü müşteri gelecek. Bir dahaki müşteride de kızımızın ayaklarını keseriz.
Evet aşkım, doğru diyorsun.
En olmadı benim boynuzu keseriz, kulakları keseriz. En sonunda gözümü keser onu yedirtirim.
Evet haklısın Tepegöz.
Oh, içeceklerimizi de yemeklerimizi de yedik. Çok güzeldi. İkisi de çok güzeldi ya. Acaba tarifleri ne? Tariflerini öğrenmemiz lazım.
Evet Recep, haklısın. Ben de çok beğendim ikisini de.
Garson bey, bakar mısınız? Geldim efendim, geldim. Buyurun efendim, bir isteğiniz mi vardı? Mekanımız yedi gün yirmi dört saat hizmetinize hazır. Neden çağırdınız beni?
Garson bey, yemekleri çok beğendik.
Aynen öyle, evde kendimiz yapmak istiyoruz garson bey. Acaba bu yemeğin ve içeceğin tarifini verebilir misiniz? Harikaydı, çok güzeldi. Tabii ki efendim, beğenmenize çok sevindim. İçeceklerimiz özel marine edilmiş tepegöz sidiği, birinizinki bebek Tepegöz'ün, birinizinki de kız Tepegöz'ün sidiğiydi. Etlerimiz ise Tepegöz kızın kolları, özel marine edilmiş ve özel dövülmüştü hepsi. Kendi ellerimizle hazırladık efendim. Beğendiğinize çok sevindik.
Ne? Ne? Hayır.
Ne oluyor ya?
Kusacağım galiba, midem.
Ne yaptın sen, ne yaptın?
Midem. Aa, çok kötüyüm.
Midem... Ne yaptım ben ya? Neden rahatsız oldular?
İğrenç bu, iğrenç.
Sanki bir şey yaptım. Allah Allah ya efendim, iyi misiniz?
İğrenç bu, iğrenç.
Elimizden geldiğince iyi hizmet verdik ama bir şey mi dokundu acaba?
Sidik içtik resmen, çiş içtik.
Neden böyle mideniz bulandı efendim? Biz Tepegöz'ün mekanı olarak her zaman hizmetinize hazırız efendim. Yedikleri bir şey mi dokundu acaba? Neden kusuyor ki bunlar? Anlamadım.
Senin ben var ya, senin ben var ya yaptığın iş mi be, yaptığın iş mi terbiyesiz? Ne oluyor ya, ne yapmışım ben? Alt tarafı Tepegöz sidiği içtiniz ve Tepegöz kolu yediniz. Yürü Granny gidelim ya, bu nedir ya böyle, böyle şey mi olur? Hop hop durun bakalım durun, ücreti vermediniz. O kadar yemek yediniz, para vermediniz, para verin. Yoksa bu dükkanı nasıl ayakta tutacağız? Zaten müşteri gelmiyor. Gelmez tabii. Müşteriye çiş ikram edersen tabii gelmez Tepegöz. Gidiyoruz biz ya, para falan yok sana, defol git başımdan. Haram olsun yedikleriniz, haram zıkkım olsun. Lan çiş içtik çiş. Neyini haram ediyorsun? Çiş lan bu. O çiş insanı öyle bir serinletiyor ki fiyatı altmış dört elmas, ver çabuk. Gidiyoruz biz. Durun, durun gitmeyin, paramı verin. Paramı vermezseniz sizi şikayet ederim, gelin buraya. Sizi ben var ya bir yakalayayım o zaman yapacağımı biliyorum, gelin.
Recep geliyor arkamızda, bas gaza bas.
Basıyorum basıyorum ama bu kadar gidiyor. Gelin buraya gelin. Sizi doğduğunuza pişman edeceğim, gelin diyorum buraya. Hey size diyorum kaçmayın.
Bu Tepegöz'ün sesi ya. Çabuk bir bakayım ne oluyor? Tepegöz! Neredesin? Tepegöz! Ne oluyor ya? Tepegöz neredesin?
Gelin buraya gelin.
Şu taraftan geliyor sesi. Tepegöz dostum! Tepegöz dostum! Olamaz. Tepegöz ne oluyor Tepegöz?
Bekle diyorum bekle, öldüreceğim seni. Olamaz olamaz, gitmiyor araba, olamaz. Hayır.
Recep geliyor, bas.
Araba durdu. Eski bir araba bu, yapacak bir şey yok. İşte yakaladım. Kaçacak bir yeriniz yok. Şimdi ne yapacağını söyleyin bakayım.
Tepegöz dur dostum. Ne olduğunu anlat bana. Ben sizin aranızdaki sorunu çözeceğim. Anlat bana Tepegöz.
Bunlar benim yeni açtığım kafeye geldiler, restoran. Orada tıka basa yemek yediler, karınlarını doyurdular.
Ee sonra?
Sonra da hesabı ödemeden kaçtılar. Böyle şey mi olur fakir? Sen girişimci adamsın. Söyle bana fakir, böyle şey olabilir mi?
Evet haklısın Tepegöz. Recep İvedik neden böyle bir şey yaptınız? Böyle bir şey olamaz, kabul edilemez. Çabuk parasını verin. Vallahi kusura bakmayın ama suç sizde. Parayı ödemeden kaçıyorsunuz. Verin çabuk parayı. Hem siz Granny ile neden birlikte geziyorsunuz? Sevgili mi oldunuz?
Fakir, birincisi bu seni ilgilendirmez. İstediğim kişiyle gezerim. İkincisi Tepegöz'e para falan yok. Resmen bize Tepegöz sidiği getirdi. Oysa ki biz soğuk bir şeyler istemiştik, sidik değil. Çiş içtik resmen.
Ne? <laughs> Ciddi misiniz?
Evet fakir, ciddiyiz. Böyle şey olabilir mi?
Tepegöz dostum yaptığın çok yanlış.
Ama fakir ben zorla içirmiyorum ki, onlar geldi kendisi içti.
Tepegöz de doğru söylüyor. Neyse haydi verin parasını da bitsin bu iş. Daha fazla uzamasın. Yoksa bu iş mahkemeye kadar gider ona göre.
Öf öf, tamam tamam, al şu altmış dört elması.
Tamamdır bu kadar yeter. Tepegöz al bakayım şunu. Bu yeter sana. Sen onlara istemedikleri bir şey yedirip içirmişsin. Onlar da sana ödemek istememiş.
Ama fakir altmış dört elmas değil ki. Toplamda beş yüz elmas vermeleri lazım.
Tepegöz abartma sen de be.
Çiş içmişler çiş. Neyi beş yüz elmas? İstiyorsan ben gideyim şurada işeyim kenara.
Yani fakir kusura bakma da biz de bu çişleri bedavaya getirmiyoruz. O kadar su içiyoruz, üretiyoruz onları. Böbreklerimizde sindiriyoruz.
Neyse ne, bu iş burada kapanmıştır, yeter artık.
He işte tamamdır, çalıştı, gidiyoruz Granny.
Hoşçakalın, dikkat edin.
İğrenç bir yemeğe altmış dört elmas verdik, kusura bakma Granny ya.
Boş ver Recep, olur öyle şeyler. Benim için önemli olan seninle beraber olmak, gerisi umurumda bile değil.
Sanırım insanların neden restorantımıza gelmediğini öğrendim. Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Sanırım insanlar kol yemeyi sevmiyor. Recep ve Granny kızımın kollarını yedi. Sanırım tadını beğenmediler. Bundan sonra yemeklerde kol olmayacak. Daha güzel yemekler yapmamız lazım. Granny, bugün gerçekten kötü bir gündü ama yanımda sen olduğun için çok mutluydum. İyi ki seninle tanışmışım Granny.
Ben de Recep, ben de. Ben de gerçekten seninle tanıştığım için çok mutluyum.
Granny diyorum ki, ya biz evlensek mi?
Ha, ciddi misin? Şaka yapmıyorsun değil mi? Şaka yapıyorsan kafana vururum bir tane.
Yok ya, gerçek. Ben senden çok hoşlanıyorum.
Ben de Recep, seni çok seviyorum bir tanem.
Evet, güzel. Buraya da astım. Çok güzel oldu. Düğün davetiyelerimiz hazır. Umarım şehirdeki herkes gelir. Zaten şehirde çoğu yere astım. Buraya da astım. Buraya da, her yerde var.
Recep aşkım, hadi gel, daha düğün hazırlığı yapacağız bir tanem.
Tamam aşkım, geliyorum.
Recep aşkım, bu kadar çok şey yapmaya gerek var mıydı?
Bir tanem, evleniyoruz sonuçta. Baksana yukarıya, herkes düğünümüze gelsin diye uçak bile tuttuk.
Evet Recep, ama bu biraz saçma değil mi bir tanem?
Hayır hayatım, neden saçma olsun? Düşünsene be, düğünümüze ne kadar çok kişi gelirse o kadar fazla altın takarlar.
Evet aşkım, doğru söylüyorsun.
O yüzden şehirdeki herkesin haberi olması lazım bir tanem. Herkes gelsin düğünümüze ve bir sürü altın taksınlar.
Haklısın Recep, haydi gel. Etrafa davetiyeleri asalım ve herkese haber verelim.
Tamam aşkım. <laughs>
Recep aşkım, topladığımız altınlarla tatile gideriz.
Olur bir tanem, sen iste yeter. Seni en güzel tatillere götürürüm ben. En güzellerine.
Ne oluyor ya? Şehrimizin üstünde uçak uçuyor. O ne öyle? Üstünde bir yazı yazıyor. Dur şuna bir bakayım. Ne yazıyor o uçağın üstünde öyle? Düğünümüze gelin mi? Bu ne be? Recep'in fotoğrafı değil mi o? Allah Allah ya, ne oluyor yine?
Haydi bakalım, sabah yürüyüşü zamanı. Bir koşalım etrafta. Ha, bunlar ne be? Ağaçlarda asılı şeyler ne? Şunu bir okuyayım. Çok mutluyuz çünkü evleniyoruz. Düğünümüze gelmeyenin Allah belasını versin. Bu ne be böyle? Böyle davetiye mi olur? Her yere asmışlar bir de.
Zengin! Ne oluyor abi? Şu davetiyelere baksana.
Evet fakir, gördüm.
Anlaşılan Recep ve Granny evleniyor.
Aynen öyle.
Aslı gel aşkım, polis merkezine bir şey asmışlar, okuyalım şunu. Ne yazıyor şurada? Baksana.
Bu Recep. Bir düğün davetiyesi galiba bu. Düğün yeri Minecraft parodileri şehri. Saat on dokuz sıfır sıfırda yani yedide. Tamam ya, katılırız düğüne.
Evet Kerem, katılırız.
He, şuna bak. Gel gel çabuk. Bir uçak geçti, şuna bak. Vay be, uçakla bile reklam yapmışlar. Düğünümüze gelin yazıyor, görüyor musun?
Neyse Kerem, düğüne gideceksek gidelim altın alalım, adettendir. Altın takmak gerekiyor.
Evet evet gel.
Ne oluyor ya dışarıda, bu sesler ne? He? Bu ne böyle dostlarım, gelin. Şuna bakın dostlarım, gelin çabuk. Geliyoruz geliyoruz.
Ne oluyor ya fakir zombi?
Vay canına, o ne öyle?
Bu sanırım bir uçak.
Onu görüyoruz biz de. Uçak olduğunu görüyoruz. Ama orada bir şey yazıyor. İyi bakın. Ne yazıyor ya oyda? Okuyamıyorum buradan. İşte şimdi daha net görüyoruz. Evet şimdi okunuyor. Düğünümüze gelin yazıyor. Kimin düğünüydü ya? Fotoğrafı tam göremedim. Haydi gidelim çabuk. Düğün hazırlığı yapalım. Çabuk arkadaşlar.
Evet gidelim marketten altın alalım, lazım olacak.
Sanırım Recep İvedik'in doğum günüydü. Ben öyle gördüm.
Şimdi anlayız, koşun dostlarım. Evet, şehirdeki çoğu kişinin haberi oldu. Şimdi Tepegöz ve ailesine haber verelim.
Tepegöz gelmesin aslında. Dün bize iğrenç bir yemek getirdi.
Olsun aşkım, sonuçta altın takacaklar. Altın altındır yani.
İyi tamam, haber verelim.
Aşkım sen arabada dur, ben şunlara haber vereyim. Huysuz, Tepegöz, haydi çıkın mağaradan, bir şey söyleyeceğim size.
Ne oluyor ya yukarıda?
Ne oldu be Recep, ne oldu? Merhaba, size haberim var. Bu akşam üzeri düğünüm var saat yedide. on dokuz sıfır sıfır. Düğünüme gelmeyi unutmayın.
Tamam Recep, sizin adınıza çok sevindim.
Tamam Recep, seni affettim. Kızımın kolları tekrardan çıktı zaten. Düğünüme gelirken altın getirmeyi de unutmayın Tepegöz.
Merak etme Recep ağabey. Altının rengi benim rengimde olacak.
Tamam Recep, merak etme sen. Şehirdeki diğerlerini de davet et düğüne, Şirek ve ailesi.
Evet, Şirek ve ailesi de gelsin.
Tamam tamam. <laughs> Ben artık gideyim, düğüne az kaldı, haydi görüşürüz. Aşkım gidelim.
Gidelim Recep.
Haydi görüşürüz, biz artık kaçalım. Shrek ve ailesine haber verelim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Ailem biz de gidelim de altın alalım. Akşam altın takarız.
Tamam aşkım, gidelim.
Markette vardır.
Evet işte geldik hayatım. Şuraya yanaştırıyorum. Sen yine arabada bekle, ben şunlara da haber vereyim.
Tamam bir tanem.
Selam Shrek ve ailesi. Düğünüme davetlisiniz siz de. Altın getirmeyi unutmayın. <laughs>
Tamam kardeşim, gelmez olur muyuz? Geliriz tabii ki kardeşim benim. Senin o kaşlarını yerim kardeşim.
Recep geliriz tabii ki, ayıp ettin dostum.
Oley, oley.
Tamam Recep, merak etme dostum.
İşte bu, oley, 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 oley.
Akşam görüşürüz düğünde. Haydi hoşça kal.
Çok güzel olacak kardeşim.
Evet değerli Minecraft parodileri halkı, düğüne hoş geldiniz. Bugün burada Recep ve Granny'yi evlendireceğim. Hazırsanız düğünümüze başlıyoruz.
Haydi düğün başlasın fakir.
Evet hazırız.
Evlensinler Haydi düğün başlasın.
Evlendir onları fakir amca.
Evet işte düğün başlıyor Şimşek.
Aynen öyle çekici. Düğünleri çok seviyorum ya. Herkes çok mutlu.
Ula Keko, biz altın almayı unuttuk oğlum. Altın almaya mı gitsek oğlum?
Halo aga, valla altın olmuş zaten, gramı beş yüz lira. Bu devirde altın takılmaz halo aga.
Ha vallahi oğlum doğru söylüyorsun. yüz lira takalım yeter.
Evet, nikahımız başlıyor.
Hayır durun. Bu nikah kıyılamaz ulan.
Ne oluyor be, sen kimsin?
Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Bu adam kim?
Eski bir tanıdık fakir.
Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece.
Bana bak aslanım, Granny ile geçmişte ne yaşadınız bilmiyorum ama bu beni ilgilendirmez. Defol git buradan.
Nikah masasına oturdun işte.
Yeter be yeter, ne oluyor? Gönderin şunu ya.
Recep aşkım kızma. Merak etme, ben artık onu sevmiyorum. Ben artık onu sevmiyorum. Ben artık onu sevmiyorum. Ben artık onu sevmiyorum. Ben artık onu sevmiyorum.
Hayır Granny, Granny aşkım hayır. Ben bu acıya nasıl dayanacağım Allah'ım, hayır Granny. Granny bir tane. Ben bu acıya nasıl dayanırım, hayır. Hayır, çok kötü bir durum bu. Bunu onun yanına bırakmayacağım. Mutlu olmalarına izin vermeyeceğim. İkisini de öldüreceğim, ikisini de. Beni hiç kimse terk edemez, hiç kimse. Soracağım bunun hesabını sizden, soracağım.
Neyse ya, delinin tekiydi, gitti işte. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Sen korkunç büyükanne Granny, Recep İvedik'le evlenmeyi kabul ediyor musun?
Yes, of course.
Türkçe konuş, Türkçe.
Evet, kabul ediyorum.
Bravo, işte bu.
İşte bu be, kabul etti. Tebrikler.
Şimdi sana soruyorum. Sen tek kaşlı Recep İvedik, Granny ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Ah, affedersiniz. Evet, kabul ediyorum.
Kabul etti, kabul etti, işte bu. Helal be, helal be, evliler artık.
Ben de belediye başkanı olarak belediyemizin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Tebrik ederim.
Bravo be, bravo be, evlendiler işte bu. Recep abi, seni çok seviyorum abi.
Helal be Recep. Çok iyisin Acep. Nasıl evlendi ama?
Evet evet, bayağı iyi evlendi.
Bravo, gerçekten çok mutluyum sizin adınıza.
Evet işte evlendirdik. Şimdi buradaki herkes haydi dağılın evlerinize, yallah anca gidersiniz. Buralarda fazla takılmayın, ayağınızı denk alın ona göre.
Fakir dur dur, ne diyorsun? Daha altın takılacak fakir. Unuttun galiba. Altınlarımı isterim.
Evet evet, altın takmayı unuttunuz.
Şey tamam o zaman.
Tamam tamam. Altınlarınızı takın, sonra defolup gidin buradan, haydi.
Oh be, bugün hasılatı iyi. Haydi gel aşkım.
Geldim bir tanem geldim. İyi altın topladık bugün.
Evet bir tanem, vallahi konuklar bayağı bir altın getirdi. Şu elime baksana, altın dolu vallahi. Ama sana söylemek istediğim bir şey var Granny.
Ne oldu aşkım, söyleyebilirsin.
Bugün gelen adam, onu hala sevmiyorsun değil mi?
Hayır Recep hayır, ben seni seviyorum bir tanem. Artık sana aşığım. O benim eski kocamdı evet. Ama onu sevmiyorum gerçekten, ayrıldık biz onunla aşkım.
İnanıyorum sana Granny. Biliyorum, sen benim kaşlarıma aşık oldun, sakallarıma, kıllarıma aşık oldun sen benim. O yüzden aşkım beni bırakmayacağını biliyorum.
Seni asla bırakmam, hayatımın anlamı.
Miray aşkım.
Efendim fakir, ne oldu?
Miray, az önce Recep'in düğününde şu gelen adam var ya, korkunç büyük baba, Granny'nin eski kocası.
Evet fakir, biliyorum, ne olmuş?
Hayatım, ben o adamdan şüpheleniyorum ya. Kötü şeyler yapabilir. Yani içime kötü bir kurt düştü.
Evet baba ya, ben bir anda adam saldıracak sandım ama şarkı söylemeye başladı.
Yani düğüne geldi, şarkı söyledi, evet garipti. Ama bence sorun çıkartabilir. Ben en iyisi gideyim Kerem komiserle konuşayım. Ne olur ne olmaz. En azından Recep İvedik'i birkaç günlüğüne koruyalım. Yoksa o korkunç büyük baba vallahi Recep'e saldırabilir.
Doğru söylüyorsun fakir. Elimizden geleni yapmak lazım aşkım.
Neyse ben gidiyorum, Kerem komiserle konuşacağım. Kerem komiser nerede acaba şu anda? He? Kerem komiser işte buradasın. Ben de sana bakmaya geliyordum tam.
Hayırdır fakir, ne oluyor?
Kerem komiser.
He, ne oldu?
Recep'i korumamız lazım. İçime bir kurt düştü.
Evet fakir ya, ben de onu düşünüyordum.
O korkunç büyük baba şehirden gitmiş mi araştıralım Kerem komiser. Sen diğer polislere de haber ver. Ben burada bekliyorum sizi. Haydi bakalım.
Tamam fakir, bekle sen burada, ben diğer polisleri çağırıp geliyorum. İki dakikaya buradayım.
Tamamdır.
Çabuk çabuk çabuk.
Recep ne güzel evlendin ama umarım mutluluğun boğazında kalmaz ya. Çok kötü olur bu. Şehrimize yeni geldin ama ben seni kısa zamanda çok sevdim Recep. Gerçekten iyi birisin. Bir de şu osurma huyun olmasa daha iyi olacaksın ama.
Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Evet, şimdi şu binaya çıkacağım ve işlerini bitireceğim. Granny'yi hala çok seviyorum. Ondan ayrılmak istemiyorum. Ama bana ihanet ettin Granny. Bunu yapmayacaktın. İlk önce o adamı, tek kaşlı o adamı öldüreceğim. Daha sonra da seni öldüreceğim. Şimdi şu binanın üst katına çıkıyorum. Büyük ihtimal oradan evin içi gözükür. İşinizi bitireceğim. Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin Granny. Ödeyeceksin.
Granny aşkım artık yatalım gel. Yarın erkenden kalkıp balayına gideriz, ne dersin? Tatil yaparız bir tanem.
Olur aşkım Recep. Nereye gideceğiz acep?
Gideriz aşkım bir yere, gel şimdi yatalım uyuyalım.
Haydi gelin polisler, çabuk çabuk takip edin beni.
Geliyoruz fakir, bekle bekle.
Evet fakir.
O yaşlı adamı bulmamız lazım, ayrılalım. İki kişi buradan gitsin. Kerem komiser siz benimle gelin. O adamı bulalım haydi.
Granny'nin eski kocası korkunç büyük babayı bulmalıyız.
Evet, işte bu çatıya ulaştım. Buradan her şey gözükür şimdi. Bakalım buradan gözükecek mi? Silahım da yanımda. Onlar uyurken bu işi bitireceğim. Bunu bana yapmayacaktın Granny. Soracağım bunun hesabını senden.
Çabuk çabuk.
Olamaz, çatıda fakir.
Olamaz. Hızlı olun orada, çabuk çatıya çıkmamız lazım.
Koş fakir koş çabuk.
İşte buradalar, yatıyorlar. Şimdi sorarım ben size. Yakınlaştır. İlk önce Recep, sonra Granny. İkinizin de işini bitireceğim. Bir, iki,
Hayır dur, yapma.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.